Ellerimi omuz eklemimin altına yerleştiriyorum ve bir bacağımı geriye doğru uzattım. Diğeri de onun yanına gitti ve plank pozisyonuna geldim. Plank pozisyonundayken omurgamı nötrde, kalçanın önünü açık ve bacaklarımın arkasını düz olarak tutmalıyım. Görmek istemediğimiz pozisyonlar, gövde kontrolünü kaybediyor olmam ya da omuz eklem uyumunu kaybediyor olmam ve düz durduğumu zannederken kalçayı fleksiyonda tutuyor olmam. Siz de plank yaparken bir bakın bakalım bunlara dikkat ediyor musunuz yoksa diğer gösterdiğim şekillerde mi gerçekleşiyor hareket? Bu plank pozisyonuna geldiğimizde istediğimiz hizalanmayı yakalayabilmemiz için sakrumu hafifçe öne doğru iterken kaburgaları ve uylukları geriye doğru çekiyor olmalıyız. Sakrum derken de kuyruk sokumumun başladığı yerden bahsediyorum. Bu terimleri daha sonraları ders videoları çekerken de kullanacağım. Bu videoları izlerseniz eğer ki beraber yaptığımız dersleri çok daha kolaylıkla anlayabileceksiniz.